Peki Burak Deniz hedef şaşırttı.
Mümkün
Ne oldu?
<laughs> Eski aşkına geri döndü iddiaları var Büşra Develi'ye.
Aa!
Çok uzun yıllar bir aradalardı onlar.
Öyle mi?
Daha şöhretin başlarındayken bu iki isim. Büşra da Fi dizisinde alıp yürümüştü o dönem. Daha Burak'ın esamesi okunmuyordu Burak Deniz'in o sıralarda.
Hı hı.
E, Büşra daha popülerdi, daha ön plandaydı.
Hı hı.
Ancak daha sonra Burak Deniz Didem Soydan'la bir ilişkiye başladı.
Hı hı.
Onun ardından da Serenay Sarıkaya'yla aşk iddiaları ortaya atıldı. Şimdi ise iddia şu ki Burak Deniz döndü dolaştı Kürkçü dükkanına.
Ben inanmıyorum, onlara inanmıyorum. Öyle şey olmaz. Onlar Serenay Sarıkaya ile e, bir yakınlaşma var. Serenay geçen gün bir e, yalanlama yaptı. O yalanlamada da bir, bir garip işaretler koymuş. Ki kendi emojiler koymuş.
Hmm, bakalım bu görüntülerden sonra da hala aynı eminlikte olabilecek misiniz?
Veteri var mı?
Evet, buyursunlar.
Burak Deniz hedef şaşırttı. Yeni aşkı tanıdık çıktı.
on gün falan bir ara verdik.
Manken Didem Soydan'la yaşadığı ilişki sonrası önce Dilan Çiçek Deniz, ardından Serenay Sarıkaya ile ismi anılan Burak Deniz sağ gösterip sol mu vurdu? Yakışıklı oyuncu yıllar önce büyük aşk yaşadığı hangi eski sevgilisine döndüğü iddia edildi. Deniz Kürkçü dükkanını mı, Serenay Sarıkaya'yı mı tercih etti? İşte detaylar. Burak Deniz, başarılı oyunculuk performansıyla son yılların aranılan oyuncularından biri haline geldi. Yakışıklı oyuncu başarılı kariyerinin yanında özel hayatıyla da dikkat çekiyor. Model Didem Soydan'la inişli çıkışlı aşkıyla da çok konuşulan Deniz, oyuncu Nilperi Şahinkaya ile Adana'da yaşadığı kavgayla da gündemden düşmedi. Olay sonrası geri adım atmayan Nilperi Burak'ı affetmedi. Oyuncuya taciz ve hakaret davası açtı. Herkesin konuştuğu festival krizi sonrası Burak Deniz kabuğuna çekildi. Kendisine Şahmaran arası verdi. Serenay Sarıkaya ile başrollerini paylaştığı Şahmaran dizisi için uzun süre Adana'da kalan Burak Deniz, Didem'e mesafe, Serenay'a yakınlık dedi. Öyle ki iki ünlü oyuncunun Şahmaran'ın henüz ilk sezonunun çekimlerinde yakınlaştığı ve Adana'da bir otelde ekipten gizli buluştuğu konuşulmuştu. Lale Devri'nde Tolgahan Sayışman, Medcezir'de Çağatay Ulusoy, reklam filmi çekimlerinde Kerem Bürsin'le tanışıp aşk yaşamaya başlayan Serenay Sarıkaya'nın şimdi de yeni rol arkadaşı Burak Deniz'le birlikte olduğu söylentileri kulislerde konuşuluyordu ki dizi bitmesine rağmen Burak Serenay'dan uzak kalamadı.
Buradan falan böyle gelince sürekli sizi de Serenay Hanım'la yakıştırıyorlar. Gerçi iyi bir partnersiniz, iyi bir arkadaş.
Ay evet, çok iyi arkadaşımdır. O yüzden yakıştırıyorlardı. O yansıyor izleyen.
Evet, yani geçen de bir evine ziyaret olmuştunuz ya geçen yaz, geçtiğimiz yaz size.
Geçtiğimiz yaz, evet.
Evet.
Karışık Gönül İşleri'nin başrolü olan Burak Deniz'in Yarım Kalan Aşklar dizisinde ekran başına geçtiği partneri Dilan Çiçek Deniz'le de verdiği samimi görüntüler kafaları karıştırdı.
Flörtöz Burak Deniz'e Didem Soydan'dan jet yanıt gecikmedi. Çift ayrıldı. İddialar sonrası gözler Didem Burak Serenay cephesinde yaşanacak gelişmelere çevrilirken Serenay ve Burak'ın ilişki yaşadığı iddia edilmesi magazin kulislerince yılın son aşkı olarak adlandırıldı. Alıp başını giden dedikodular sonrası Serenay'dan jet yanıt geldi. iki bin yirmi iki yılında anlaştığı reklam filmleriyle servetine servet katan güzel oyuncu, söylentilerin ardından sosyal medya hesabından yılın son yanlış haberi sakın yazdı. Sarıkaya'nın kapılarını kapatması sonrası aşk inzivasına çekilmeyen Burak Deniz, Kürkçü dükkanına geri döndü. iki bin on sekiz yılında Didem Soydan uğruna ayrıldığı Büşra Develi'ye geri döndü. İddiaya göre birbirlerini unutamayan eski aşıklar Taksim'de birlikte görüntülendiği söylenirken aşk rotasını belirleyemeyen Burak Deniz'in hangi limanda huzuru bulacağıysa tartışma konusu oldu.
Evet.
Evet.
Serenay Sarıkaya ve e, Burak Deniz'le ilgili e, gerçekleri biz bu programda defalarca konuştuk, defalarca anlattık.
Buyursunlar.
Burak Deniz'le Şahmaran dizisinde birlikte oynarken yakınlaşmışlardı ve iddialara göre aralarında da e, bir e, ilişki yaşanmıştı. Hatta sette olanlar e, ekibin kaldığı otelde Burak Deniz'le Serenay Sarıkaya'nın birbirleriyle sık sık görüştüklerini de söylüyorlardı. E, ve bunu da e, defalarca anlatmıştık. E, medyada da çeşitli defalar, çeşitli kereler bu konu bizden sonra gündeme getirilmişti. Geçtiğimiz günlerde Serenay Sarıkaya e, bu aşk iddialarını yalanladı. İlginç bir şekilde yalanladı. Ama öyle çok üzerinde durarak çok böyle ya yalan yazıyorsunuz falan anlamında değil de daha böyle bir şakayla karışık, sanki dalga geçer gibi bir üslupla e, yılın son yanlış haberi sakin diye o enleri de peş peşe koyarak ve arkasından zafer emojisi ve gülen surat emojisi e, atarak böyle bir paylaşım yapmıştı. E, Burak Deniz'in Serenay Sarıkaya'nın evinin etrafında görüntülenmesi, kendisine orada sorular sorulması ve onun Serenay'ın arabasıyla sağa sola gittiğini anlatması sevgilisini rahatsız etmişti. Yıllardır ilişki içinde oldu ve Didem Soydan da onu terk etti zaten e, o iddialar ortaya çıkınca. Sen ne düşünüyorsun Burak Deniz'le Serenay Sarıkaya arasında?
Ya şimdi ya ben anlamadım ya. Bermuda şeytan üçgeni gibi bir şey bu. O ondan ayrılmış, bu bundan. Yani kafam karışıyor benim. Burak madem Serenay ile birlikteyse neden Büşra ile o zaman tekrar görüşmek için adım atıyor? Ben bunu da algılayamıyorum. Yani veya Büşra Devel'in için adım atıyor e, Burak'la görüşmek için.
Ben Büşra Develi ile Burak Deniz'in bir ilişki içinde olacaklarını, olduklarını falan zannetmiyorum. Yaşanmış, bitmiş. iki bin on sekiz yılında ayrılmışlar. Üzerinden dört sene, dört buçuk sene geçmiş.
Yani ben
Yeniden bir e, beraberlik olacağını zannetmiyorum. Bu bence Serenay tarafını kamufle etmek için, Serenay olayını, Serenay'la,
ben Serenay'la da bir ilişki yaşadığını düşünmüyorum Bilal Beyciğim ya onların. Aralarında bir ilişki olduğunu düşünmüyorum. Sadece bu e, yapmış oldukları e, projedeki bir P R çalışması olarak değerlendiriyorum ben. Yani ben buna ilişki diyemem. Varsa da böyle bir ilişki, bunun adına aşk diyemeyiz, bunun adına sevgi diyemeyiz. Her zaman söylediğimiz şey. Yani bu kadar artık ilişkilerin içi boşaltılmasın. Yani varsa vardır. Her iki tarafta bekar. Neyi saklıyorlar? Neyin şaibesini yaratıyorlar? İşte ben böyle şaibeler, böyle soru işaretler girdiği zaman bir ilişkinin içerisine, eğer onun altında da bir iş varsa kesinlikle ben reklam olarak düşünüyorum. Yani daha çok konuşulmak, daha çok işte proje, yani bunların için ilişkisi konuşuldukça projede konuşuluyor.
evet.
Yani değil mi?
Serenay Sarıkaya'nın projeleri de zaten şimdi Şahmaran dizisi Netflix'te e, yayınlanacak.
Yani
yirmi Ocak'ta Kıvanç Tatlıtuğ'yla dizi çekiyorlar şimdi. İzmir'de e, setteler, başladı çalışmaları ve bu konuda izleyicilerin ilk defa bizden duyacağı bir şey söyleyeceğim. Şimdi Serenay Sarıkaya kimle e, dizi çektiyse neredeyse onunla sevgili oldu, öyle değil mi?
yani e,
Lale Devri'nde Tolgahan Sayışman'la baş başa başrolde oynadı, sevgili oldu. Medcezir'de Çağatay Ulusoy'la başrolde oynadı, sevgili oldu. Reklam filmi çekti Kerem Bürsin'le beraber, sevgili oldu. Tanışıp ilişki kurdu e, ve aşk yaşadı. Kıvanç Tatlıtuğ'un karısı bütün bunları bildiği için
Serenay'la çekmesini istemedi mi?
bütün bunları bildiği için çocuğunu da aldı yanına. O da gitti, gitti İzmir'e. Kıvanç Tatlıtuğ'u İzmir'de yalnız bırakmıyor ve hatta sete de gidiyor.
Hmm. İyi yapıyor.
Sete de gidiyor. Nasıl iyi yapıyor?
İyi yapıyor.
Nasıl iyi yapıyor diyorsun ya?
İyi, iyi yapıyor.
Kıvanç Tatlıtuğ bir kendini idare edebilecek, kendini yönetebilecek, evliliğin, evliliğin sorumluluğuna sahip bir insan değil mi yani?
Şimdi bunu yönetmekle, idare etmekle bir alakası... Ya onunla ne alakası var Bilal Beyciğim?
Kıvanç Tatlıtuğ Serenay Sarıkaya'ya mı yürüyecek?
Şimdi biz set ortamlarını bil, yani her ne kadar içinde olmasak da biliyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Yani etkileşim olur diyoruz. Bilmiyorum, sen bu konuda daha çok yani set ortamlarını da bilen bir insan olarak Didem, sen ne düşünüyorsun? Sen söyle düşünceni.
Bilal Bey daha iyi bilir yani, o daha hakim oyuncuların dünyasına ama ben tabii küçük bir tecrübem oldu.
Ha.
Onun için söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Ee, yani bir yorumcu değilim ama kendi yorumumu da arada izleyicilerimle paylaşıyorum.
Tabii ki de senin de yorumların kıymetli bu arada.
Teşekkür ederim. Ee, sadece şöyle bir durum var. Bazı marjinal ilişkiler yaşamış olabilir ama e, başa geri dönebilir eğer bazı şeyler her, her an bitmediyse, her şey tükenmediyse.
Hı.
Bana göre onların ilişkisinde böyle bir durum var. Bir şeyler yaşadı ama yine Büşra ile yaşadığı gibi olmadı ve geri döndü bence.
Diyorsun.
Bence öyle. Yani huzuru Büşra'da bulduğunu düşünüyorum.
Peki yapım şirketinin hiç mi bunda payı yok? Mesela yani her artık bir yeni adet ol, geldi. Yapım şirketleri özellikle başrol oyuncularının birbirleriyle olan e, yakınlaşmalarını bir mesela şöyle söyleyeyim, bu Burak'la Serenay'ın bir hamam görüntüsü var.
Evet, Şahmaran dizisinde.
Şahmeran dizisinde değil mi? Çırılçıplak bir şekilde ikisi de e, bu görüntüler verir.
Görüntüleri, evet.
Bunu bunu veren kim? Yapım şirketi. Yani niye veriyor?
Basına vermesi mi diyorsun?
Bas, evet basına vermesini diyorum.
E, reklamı olsun diye veriyor. Dizinin reklamı olsun diye veriyor.
Reklam olsun diye veriliyor işte.
Evet.
Yani bu, bu, bu da bir P R çalışması. Anlatabiliyor muyum? Böyle de bir şey çıktı. Eskiden mesela çekilen dizilerde e, koşulsuz şartsız gizlilik vardı. Bilemezdiniz. Ama şimdi artık yapım şirketleri de bir farklı strateji yürütüyor, yürütüyor olduklarını düşünüyorum.
Peki şey, esas sormak istediğim şu sana.
Ve
Başak Dizer sete gitmese Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ İzmir'de ilişki mi başlatacaklar? İlişki mi yaşarlar?
şimdi hayır, yaşamazlar. Bir kere Başak Dizer set ortamlarını en iyi bilen kadınlardan biri.
Evet.
Zaten eşinin yanında bütün e, onun stylingini yapan, ama olsun e, ona bakacak olursan e, styling için değil.
Görevi yok ki. Ama yok, öyle bir şey yok. Çocuğuna bakıyor. Çocuğun annesi. Styling için mi gitti sete? Serenay'a karşı böyle bir kıskançlık mı var sanki?
Yani kıskançlık olduğunu da düşünmüyorum.
Ha?
Sadece zaten set ortamlarını çok iyi bilen bir kadın. Yani onun sette olması e, Kıvanç'ın zararına değil faydasına olur diye düşünüyorum.
Peki.